Merhaba, nasılsınız? Bugün Beliz'le birlikteyiz. Sizle hem böyle sohbet etmek istedik, hem de waffle hayatımızı ne, nasıl değiştirdi? Siz köpek almak istiyor musunuz? Köpek almak hakkında kararsızsanız belki fikrinizi değiştiririz diye <laughs> geldik buraya. Ee, ben istemeyen ve acayip direten, bir sorumluluk daha almak istemeyen hayatıma bir kişiydim.
Ama köpekleri çok seviyor ve bağlanacağını da biliyor. Ama sorumluluk diye. Çünkü bir de bütün bütün arkadaşlarımızdan biri ona böyle yapıyor.
E çünkü iki çocuğumu yeni büyütmüşüm Beliz.
Sakın alma.
Heh.
Sana kalacak. Asla bakmıyor falan.
Evet, herkes diyor ki, evet doğru söylüyorsun. Şimdi ben kimle konuşsam, Özge evet çok güzel evde e, bir hayvan beslemek ama bütün sorumluluk sana kalacak, hazır mısın? Çocuklar önce aldırıyorlar, sonra da sana bırakıyorlar dediler.
İki ay içinde falan.
İki ay içinde sende dediler. E, fakat Beliz doğduğundan beri köpekleri ve kedileri çok seviyor. Bütün hayvanları çok seviyor. Hatta veteriner bile olabilir bence yani. Ondan sonra böyle bebekken böyle koskoca köpeklerin üstüne atlıyordu. Beliz üç dört kere kuduz aşısı oldu biliyor musunuz? Yani her gittiğimiz yerde kediler <laughs> tarafından tırmananıp oradan doğru kuduz aşısına gittik biz. Ve e, geçen sene L G S senesiydi. L G S de bize dedi ki,
Ve dedim ki L G S'den iyi puan alırsam köpek alacağım dedim. Ama ondan sonra bayağı bunun tamam kesinleştikten sonra dedim ki kötü puan alsam da ben alacağım o köpeği dedim. Onu da söyleyeyim de.
evet. Biz de dedik ki zaten puanla falan ödülle ödülle böyle şeyler olmaz ama hani bir motivasyonu olsun bu işin. Tamam güzel puan alırsan e, alalım sana dedik. Ama ben de kafamda puanla bunu eşleştirmeyecektim. Yani sonunda alacaktım. E, düşündüm, dedim ki bizim çocuklarımızla evde geçirdiğimiz süre kaç sene? yirmi yıl, yirmi beş yıl, otuz yıl bilmiyorum kaç sene. Ve o sene içinde bu kadar istediği şeyi ben yapmazsam bunu hep öyle hatırlayacak. Ve e, baktım ki gerçekten çok istiyor ve bana söz verdi. Dedi ki bütün sorumluluğunu ben alacağım. Veterinere o ayarlıyor, o götürüyor. Yıkamaya o ayarlıyor, o götürüyor. E, dolaşmalarının hepsinin yüzde doksanını o yapıyor. Taramalarını, yemeğini vermesini, her şeyini.
Şimdi okul onlineken okul dokuzda başlıyor, ben sekizde kalkıp gezdiriyorum. Öyle okula gidiyorum. Ama yüz yüzeyken yani beşte kalkamayacağım göre yüz yüze olduğu zaman ki bence olmayacak, sabahları annem gezdiriyor okula.
O zaman biz gezdireceğiz. Yani zaten Yani bu iş paslaşmayla oluyor. Ben hasta bir hafta yattım, elimi süremedim. Ama Beliz hasta yattığında da biz götüreceğiz. Yani buna kabul ettik. Sonra ne oldu? Anlatayım size. Ee, bir tane bir arkadaşımız var. Şimdi biz köpek almaya karar verdik. Ben de dedim ki ya tamam dedim. Yani gerçekten hani neyse ne alacağım sorumluluğunu. Beliz de bana sözler verdi. Babamız da okey. Barış dedi ki ara ben, arada ben de gezdiririm dedi. İyi güzel. Ailece karar verdik.
Araştırmaya başladık.
Araştırmaya başladık. Bu arada bizim sitemizde Eylem diye bir komşum var.
Ama ondan önce araştırma başladığımızda ben işte bir tane sayfa var.
Ha.
Adını söyleyeyim mi?
Söyle. Olacak.
Neydi?
Köp-
Kurtaran Ev ve Masum Gözler. Böyle onlar arasında gidip bir bakıyorum onlara. Çünkü yani gerçekten bir sürü köpek falan var orada ve ihtiyacı var ona.
Barınaktan almak istiyor bu arada.
Evet.
Kesinlikle para vermek istemiyor köpeğe.
Yavru da olsun istemiyordum bakımından dolayı. Bir de şimdi orada bir tane labrador. Ben büyük köpek istiyorum tabii. Orada bir tane labrador vardı ama böyle annem büyük köpek istemediği için labrador böyle bodur bir labrador. Yani tam böyle büyük değil, küçük, ya orta bir labrador.
Bodur Labrador'muş.
Aşık oldum köpeğe. İşte dedim biz bunu alıyoruz falan dedik. Yani ben, ben kafamda kesinleştirdim. Aradık işte oraya gideceğiz falan dedik.
Evet.
Sonra
Sonra bir öğrendik ki o labradorları beş kilometre koşturmazsan <laughs> evi kemiriyormuş. <laughs> Dediler ki ya sen labradorun enerjisini hayatta alamazsın. Hani sizin ev için küçük bir köpek lazım. Ama bu da deli gibi köpek istiyor ve büyük köpek istiyor. Devamlı büyük köpeklere bakıyoruz ama büyük köpek din de derdi büyük oluyor yani. Sonuçta hani bizim bir bahçeli evimiz yok ki, biz apartman dairesindeyiz sonuçta. Bu arada bizim komşumuz var Eylem. Eylemlere barınaktan bir Shih Tzu geldi. İlk köpeği gördük biz, o gece gelmişti. Titriyor işte, perişan vaziyette falan.
çirkin.
Çok çirkin ama çok çirkin yani. Sonra dedik ki ay ben dedim ki hani bu köpek bilemiyorum, içimden de tabii asla Eylem'e söylemedim. Dedim ki Eylem ya çok şeker falan ama ya zaten dedi ben de istemiyorum. Ben dedi vereceğim dedi yani. Hani e, üç gün biz aile oluruz birine veririz dedi.
Bakması içindi galiba.
Ha, evet sadece böyle geçiciyiz falan dedi.
Geçiciydi. Şu an gelinimiz.
<laughs> Gelinimiz olacak inşallah. Ondan sonra ay bir dakika, ben o köpeği on beş gün sonra bir gördüm.
Prenses.
Tüyler uzamış, saçlar, bir bakım, bir plan. Dedim ki Eylem ne? Ya dedi biz dedi öyle alıştık ki dedi. Hayatta dedi ben veremem artık dedi. Biz de dedi artık biz de, de ölüyoruz buna falan dedi. Sonra bana dedi ki Özge, yani Beliz de böyle anne anne falan. Özge dedi köpek alacaksanız kesinlikle Shih Tzu alın dedi.
Çünkü hani bakımı kolay. Yürüyüş desen waffle'ı yirmi dakika yürüyünce zaten kendisi eve dönmek istiyor. Normalde Labrador alsak bir saat falan gezdirmek gerekiyor.
Evet dedik yani bak evde varlığı, yokluğu, acayip sakinler. Ondan sonra alacaksan köpek alacaksan Shih Tzu al dedi.
Ben de arkada şu an bunu duymam bana çok e, fark ettirdi. Bez bir peçete versene bana şuradan. Burnum akıyor sürekli, niye bilmiyorum. Ondan sonra sonra ay teşekkür ederim kızım. Sonra Shih Tzu'ya karar verdik. Tamam, Shih Tzu'ya karar verdik ama Eylem gibi barınaktan e, yok yok dursun elimde ya.
Ha.
Evet evet. Şey, Eylem gibi barınaktan biz atıyorum iki yaşında Shih Tzu'yu nereden bulacağız? Yani hani tabii istiyoruz da.
Bir de Shih Tzu hani çok şey bir cins hani. Çok nadir çünkü yani ev için en uyumlusu Shih Tzu. Ve herkes artık Shih Tzu arıyor. Çünkü sokakta gördüğümüz bütün köpekler Shih Tzu sahipleri böyle yapıyor. Ölüyorum işte köpek böyle falan.
<laughs> Ama herkes kendi köpeğini öyle değil midir?
Ama hayır, bakımı mesela e, Pınar abla hani Golden bakımı aynı şeyi söyler mi?
Evet.
O kadar kolay olduğunu söyler mi? Hepsi ölüyor da bakımından bahsediyorum ben.
Ha evet, yani bilmiyorum tabii ben şey gibi geliyor, hani doğurduğun çocuk herkese tatlı gelir ya, yani hani hangi cinsi sen tercih ettiysen o cins sana yakın geliyordur diye hissediyorum ben ama neyse, Shih Tzu'lara bayılıyoruz. Sonra dedik ki işte Shih Tzu okey, fakat Beliz'in acelesi var kardeşim, durmuyor ki yani, hani istiyorum istiyorum istiyorum, istiyorum, iyice artık taktı yani. Sonra
Ben yani sürekli internette artık Barış Shih Tzu özelliklerini araştırıyor. Ben de ilanı araştırıyorum beraber. Bir de hani internetteki ilanlar güvenli de değil. Aşırı şansımıza oldu bence.
evet, ondan sonra sonra hep yavru. Şimdi baktık ondan, iyi tamam o zaman dedik yavru alalım yani, yapacak bir şey yok. Yavru Shih Tzu bakmaya başladık. Bu sefer para vermek gerekiyor. Yavru Shih Tzu'lar dört bin lira civarındaydı. Biz dedik ki ben para vermek istemiyorum. Ben büyük bir Shih Tzu alacağım falan. Neyse bir gün sonra köpek ilanları nokta net.
Oradan bir Shih Tzu gördüm ama fotoğrafı bile yok yani böyle. Fotoğrafı yavru bir Shih Tzu fotoğrafı koymuşlar. Bir buçuk yaşında Shih Tzu diyor. Fotoğrafını bile görmedim ama yani bilmiyorum, bir aradık işte fotoğrafını.
Sonra ben aradım. Ee, bir beyefendi çıktı. Dedi ki hani biz dedi e, çok köpeğimiz var bizim dedi.
Kangal.
Kangal'la birlikte yaşıyor bu Shih Tzu'muz dedi. Ve dedi
Bulabilirsek buna videosunu koyalım Kangal'la birlikte videoyu.
evet kesinlikle koyalım size. Kangal bunun ensesinden tutuyor, fırlatıp atıyor. Dedi ki yani dedi biz dedi zarar görsün istemiyoruz. Bir yerini kıracak kangal bunun dedi yani.
Bir de o yüzden ilk geldiğinde böyle büyük köpek görünce bir kaçıyordu böyle.
Evet, büyük köpeklere karşı şeyi vardı.
Artık alıştı biraz.
Alıştı evet. Ondan sonra dedi ki e, biz de, de eve hiç sokmadık Shih Tzu'yu dedi. Hep bahçede büyüdü dedi. Ondan sonra e, biz de dedi kangal zarar vermesin diye dedi e, veriyoruz dedi. Sonra aşıları dedim. Valla biz de, de internetten aşıları söyleyip hepsini yaptırdık ama yine siz tekrar yaptırın aşılarını dedi.
Tamam dedik. Ne şey dedi, ben dedi bir para istiyorum dedi. Çünkü dedi burada dedi çok köpek bakıyorum ben dedi. O köpeklerin dedi e, işte dedi bakımı için para gerekiyor dedi. Bizden bir meblağ aldı ama çok büyük bir meblağ değildi yani.
O kadar değil yani hani.
Sonra okey tamam dedik.
Ve bizim için de şimdi fark ettim onu biraz riskli yani eve hiç girmemiş. Ne yapacak eve?
Tabii. Ondan sonra sonra e, dedi ki kapora yatırırsanız dedi. Ben dedi artık dedi e, bu ilanı kaldırırım. E, size işte size dedi sadece şey yaparım, söz veririm dedi. Tamam dedik. Bir kapora istedi. Biz de kaporayı yatırdık. Sonra hiç unutmuyorum bak, çarşamba günüydü. Ben de o gün çekimden geldim. Veterineri ayarladım. Şeyi ayarladım.
Her şey evimizin yanında zaten.
Ee, evet. Ondan sonra Ebru diye bir veterinerimiz var, çok tatlı. Ee, her şeyi ayarladım. Yıkamayı ayarladım falan.
Bir diye konuştuk. Bir de getirecekti.
Bir diye konuştuk. Ben yarım da aramaya başladım beyefendiyi. İşte e, hazırız biz falan diyeceğim. E, konumu vereceğim falan. Telefonu açan yok. E, bir daha aradım. Bir oldu saat. Açan yok.
Mesaj yazıyoruz.
Mesaj yazıyorum. Açan yok. Beliz ayrı arıyor. Veteriner beyefendiyi ayrı arıyor.
Hayır. Ben hiç aramamıştım. Ben hiç aramamıştım.
İşte o arıyor, bu arıyor, oradan aratıyor falan. Yok ara. Ah dedim. Ah biz dolandırıldık. Yani dedim ki ben ya parası da mühim değil, bir şey değil ama yani çocuklar nasıl bekliyor biliyor musun bir haftadır. Onu konuştuk, üstüne bir hafta geçti. Ay dedim başıma bu da geldi yani. O köpek ilanları nokta net sayfasının bir iletişimine bakıyorum. O da yok.
Yok.
Hiçbir yere arayamıyorsun yani.
Saat.
Bir yere şikayet de edemiyorsun dolandırılırsan.
Heh, bir de ilana baktık. İlan duruyor.
İlanda duruyor.
Biz bitti.
Biz böyle dedik ki. Sonra iki oldu.
Saat iki buçuk, iki buçuk oldu.
İki buçuk oldu. Yine ses yok.
Ben aradım. Bir telefondan ben de bir arayayım dedim hani. Dolandırıldıysak başka biri sanar falan diye. Bir ben kendimden arayayım dedim. Adam açtı. Uyuyakalmış.
<laughs> Dedi ki, dedim ki ah hemen anne al dedi. Al. Beyefendi dedim. Siz dedim bize dedim köpeğimizi getirecekti. Ay dedi. Ben dedi uyuyakaldım dedi. Ya gerçekten mi dedim. Evet dedi uyuyakaldım. Ay dedim ben, ben de şey yazdım biliyor musunuz? Bize bunu nasıl yaptınız? Çocuklarımla biz çok üzüldük. Niye bize bunu yaptınız gibi böyle çok ağır mesajlar yazdım yani. Ondan sonra sonra dedi ki tamam dedi ben dedi getiriyorum. Ben dedi öyle bir insan mıyım dedi. E, siz dedi bana böyle şeyler yazmışsınız. Ben dedi hemen getiriyorum dedi. Sonra waffle'ı bir kutuya koymuş. Arabayla değil.
Ya kutu dediğim kutu değil yani.
Ay, tam kutusu ama yani.
Hani yanlış anlayabilir.
Hayır şey. Bildiğiniz köpekleri konulan özel kutuya koymuş.
Neyle geldi?
Neyle geldi?
Ya bilmiyorum onu söyleyeyim. Bir geldik. Köpek nefes nefes. Yani nefes alamıyor böyle. He, böyle hani
Tuzla'dan buraya motosikletle gelmiş köpek.
altında.
Sonra ee, neyse veterinere soktuk. Size kirini.
<laughs> O günü hiç unutmayacağım.
O yıkanır, yıkanırken ki kurutulurken videosunu da koyalım.
An var. Sonra nasıl kulaklarından şeyler, dikenler, pislikler.
Çubuklar falan.
E, veterinerimiz şöyle bir baktı. O sırada bütün veterinere işiyor. Bütün şeye e, ne derler? Koyduğum muayene masasına, yerlere.
Hayır hayır. Aa evet.
Bütün kutunun içi çiş. Hayvan perişan. Ondan sonra sonra e, Ebru dedi ki, veterinerimiz dedi ki, e, Özge Hanım dedi, köpek sağlıklı dedi ve mutlu dedi yani hani iyi, sağlıklı ve mutlu bir köpek dedi.
Ya waffle'ım ya.
E, tamam çok kötü, bakımsız falan ama dedi hemen dedi onu dedi yıkamaya götürelim, götürün dedi. Yıkansın. E, çünkü dedi dişleri sağlam, e, kendi sağlam dedi yani. Sonra hemen yıkamaya gittik. Yıkamada dediler ki e, yani dediler ilk yıkaması olduğu için böyle korkabilir, ürkebilir. Ondan sonra o yüzden hani dediler ilk yıkaması birazcık şey geçebiliyor falan dediler. Tamam dedik biz de. Ama Beliz hüngür hüngür ağlıyor. Yani şöyle hatırlamıyor musun?
Ya hüngür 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 değil yani.
Böyle mutluluk ağlaması ama. Böyle, böyle ağlıyor. Aa, hüngür hüngür. Evet. Vallahi hüngür hüngürdün. Böyle yani böyle <laughs> değil ama böyle devamlı yaşlar akıyordu.
Hayır ya. Ay bir kere.
Tamam. Ağlamamış o zaman. Ben yanlış. Gözüne çapak kaçtı. <laughs> Toz kaçtı. Ondan sonra e, dedik ki korkma. Ay ne korkması bu? Bir yayılmış vaziyette yıkanma şeyine.
İşte onun videosu var işte böyle.
Var mı?
Kurutulurken.
Var mıydı?
Kurutulurken ve patisini falan kaldırıyor.
E, patisini veriyor, ellerini veriyor, ayaklarını böyle açmış. Bir sevindi, yıkandı. Sonra eve geldik. E, evde de e, yani hiç sıkıntı çıkarmadı. Evet ve hayırı. Bence gittiği, yani geldiği yer kötü bir yer kesinlikle değildi. Bir kere sevgi verilmiş, eğitim verilmiş, tuvalet eğitimi tamdı.
Çok güzel öğrenmiş şeyi.
Otur diyorsun oturuyor değil mi?
Mesela bir arkadaşımız köpek almıştı. O köpek insanlardan korkuyor. İnsanlara karşı bir ön yargısı var. İnsan görünce hemen havlıyor falan.
Demek ki kötü bir şeyler yaşamış.
Bu evet mesela bu insanlara karşı kötü bir şey yok.
Yok.
Görüşü.
Yok, çok güzel bakmışlar. Sadece pis ve bakımsızdı biraz. Yoksa başka hiçbir şey yoktu. Bu arada mesela mutfağa ilk günden dedik ki hayır burası yasak.
Hiç girmedi.
Asla girmiyor. Asla. Ee, evde sorunları anlatayım. Ben hani başımıza gelenleri anlatayım.
Tamam sen kötü şeyler anlat, ben iyi şeyler.
<laughs> Tamam. Şöyle, evde yalnız bırakamıyoruz hala.
Yani.
Bir, e, bir iki kere bıraktık, çiş yaptı.
Bir tane.
Ya da mesela bir yere kapatamıyoruz. E, o kapatmayı da ceza olarak algılayıp işiyor. Yani evin orta yerinde oturacak, herkese hakim olacak, hepimizden haberdar olacak. Onu istiyor.
Su içtiği zaman e, burasında sakalları olduğu için evet bu su, su tabii ki şey bak anlatacağım, anneler evet diyecek.
Ya bu, bu şey mi ya?
Kapıya bakar mısın? E, böyle su içiyor ya canım benim. Su içtikten sonra patır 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 döküyor bütün yerlere. Patır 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 her yer e, şey oluyor. Ne derler? Su oluyor. Şimdi Masumlar Apartmanı'ndaki Safiye getir.
Tamam, getireyim mi waffle'ı?
E, Masumlar Apartmanı'ndaki Safiye'nin evinde olsaydı Beliz, düşünsene. Yani o su içmesinde hemen su içtikten sonra ağzını böyle silmek gerekiyor. Sorun mu? E, dediği gibi sorun değil. Geliyor kendisi. Geliyor. Geliyor paşam geliyor. Şimdi ölüyorum ben. Ya o kadar seviyorum ki gerçekten. Ay bakar mısınız Yuna? İlk defa girdi şeye, mutfağa.
Ama
Ha? Çok tatlı. Gerçekten alın ya alın. Yani böyle enerjisi değişiyor evin. Ee, kötü şeyi başka bir şey yok.
mesela hani gezdiremem falan diyorduk ama sabah uyanamadım, on bir buçukta gezdirdim, hiçbir şey demedi, hani uyandırmadı. Hiç
<laughs> Biz aşk yaşıyoruz. Ben zaten çok bağlanacağım ve çok seveceğimi biliyordum. E, fakat bizim mesela e, farklı alternatiflerimiz de var. Yani e, kardeşime bırakabilirim. Hani bırakabileceğimiz birkaç yer de var. E, annemler babamlar çok seviyorlar. Yazlıkta sorun çıkartmadı anneannen. Patileriyle bütün minderleri kirletse de anneanne bir şey demedi.
Pati.
Ondan sonra
Bu arada erkek Shih Tzu.
e, erkek ve kısırlaştırmadık.
Bir problem
Olmadı. Oluyor mu?
yani olmuyor ama
<laughs> Biraz bazen olabiliyor yani.
iki, iki yaşına gir, girmiştir.
E, bu arada e, hani dedim ya öbür Shih Tzu sitedeki gelinimiz, onundan haber bekliyoruz. E, sen kötü yönlerini say.
Sipariş ediyoruz. İyi.
Ya pardon, iyi yönlerini say.
Bir kere hani sevgisi.
Her gün evde şöyle sesler geliyor. Aa, aa, sen, aa, aa, çok tatlı değil mi falan. Hani devamlı böyle bir aşk dolu, sevgi dolu evdeki enerjiyi çok yükseltiyor kesinlikle.
Yani yaptığı her yaptığı her hareket bir şey geliyor böyle, bir tatlı böyle. Şu an bile tatlı.
Bakın çok tatlı. Yani başka?
Ha bir kötü yön, yani kötü demeyeyim de bir yönü bu waffle'ın. Hani mama açısından kuru mama yemiyor. Çünkü herhalde geldiği yerde ev yemekleri yediği için kuru mamaya alışık değil, şey yiyor. Kuru ve ıslak karıştırıyoruz.
Evet. Tamam. Kötü olan bir şey yok. Islak mama da biraz yiyor.
Yani hayır. Yani.
Evet. Bir arkadaşını ısırdı. Hı. Ha, söyle söyle.
Biraz, biraz şey.
Heh.
Yeni eve yeni gelenlere karşı bir evini mi korumak istiyor? Kendini mi korumak istiyor?
Ama arkadaşı bayağı gerçekten e, irite etti.
Evet. Ya Waffle'ın şöyle bir huyu var. Hırlıyor.
<laughs> Bırak istersen. Evet. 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 <laughs> Evet.
Hırladığında eğer şeyse hani hırladığında Waffle dışarı çık.
Tamam.
Ayağımın üstüne yattı.
Tamam.
Neyse. Hırladığında onu bırakmazsan ısırır. Ya da havlar.
E tabii ki yani her köpek öyle canım. Hırlayan köpeğin üzerine mi gidilir?
Hayır mesela.
Bunlar var ya köpeği, yani gençlerden bahsediyorum. Bütün arkadaşlardan bahsediyorum. Oyuncak falan zannediyorlar. İstediği pozu versin falan zannediyorlar.
Hayır yani. O
TikTok'a falan çekiyorlar ya. Çekiyorsunuz.
Ee, sen de Instagram'a çekmiyor musun?
Tamam ama köpeği çek. Yani şey demek istiyorum. İstediğin gibi durmaz. Yani tepkilerine karşı. Yani sen de aynı şeyi düşünüyorsun.
<laughs> Ben ne yapıyorum ya?
Tamam.
Öyle.
Yani.
Yani e, mesela e, ben anneme izletmek için bir sürü video arıyordum böyle YouTube'da işte. Köpek neden alınmalıdır falan diye. Bu da o videolardan biri olsun.
<laughs> Evet. Köpek alın. Muhakkak alın. Yani ben e, almayı istemeyen ben şu anda çok seviyorum.
Nasıl bay bay.
Evet, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Yine sorularınız olursa arada yine böyle çekeriz nasıl gidiyor diye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.